Siyah bir motor, kızıl bandana, Neopolis sokaklarında namım belamı. Bilmeyen mi var?
Yine hasret, yine yine yeniden üzüm. Gökyüzü bana gebe, bilmezler. Kimseye borcum yok artık, kimseye borcum.
Siyah bir motor, kızıl bandana, Neopolis sokaklarında namım belamı. Bilmeyen mi var, bilmeyen mi var?
Rüyamda gördüm seni ya.
Amına koyayım, ne yapıyorsun?
Bilmeyen mi var? Söyleyin bana. Stabil'in kim olduğunu göster onlara. Siyah bir motor, kızıl bandana, Neopolis sokaklarında namım bela. Bilmeyen mi var?
YouTube hesabımı alacaksın mı? Ha?
Alıyız ha, onları alıyız.
Alacağız onu ha.
Alacağız tabii de.
Gerekli mailleri atmış durumdayız. <laughs> İnşallah Sercan. Alamazsak yine bela.
Çeneni kapa, anlatma beni bana. Kronika, üzerimde gene sokak lambaları sana.
Eğleniyor musun? Ha? Sen eğleniyor musun? Aferin, ben size eğleneceğim.
Konuşmanın formülü yok.